Herifler bunlar. İçeri girip canlı alıyoruz.
Evet Allah alırız. Yeter ki içeride olsunlar.
Canlının tanımını yapmama gerek yok herhalde.
Kalbi atan, nefes alıp veren kişi.
Bir de düzgünce konuşabilen.
Tamam kardeş anladık ya. Perdeler kapalı.
Belki de ne yapıldığını görülmesini istemiyorlardır.
Bu adam fotoğraflardaki adamlardan biri değil.
Değil evet. Ama giriyoruz. Hazır mısın?
Eyvallah.
Şöyle yapalım. Ben adamları öne çekeyim, sen arka kapıdan gir. Ortada kıstıralım.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Bu adamları, bu adamları canlı almamızı nasip eyle ya Rabbim. Haydi bismillah.
Baskın var. Kendinizi koruyun. Ateş edin! Hadi Hulki. Nerede kaldın ya?
Ya sessizlik yüzünden aşağı kapıyla uğraştım. Ama bak adamı vurmadım.
Güzel.
Biri bu değil mi?
Evet, diğeri de yukarı kaçtı. Sen başında dur, ayılırsa kaçmasın. Yukarıdayım ben.
Eyvallah. Dikkat et.
Hulki hemen havaalanına... Ne yaptın adama?
Ya yeminle bir şey yapmadım. Lan yaşasana oğlum. Yaşasana lan.
Öldürdün mü? Ne yaptın?
Ölmüştü zaten. Öyle karşıdan koşarak üstüme gelince koydum ya tokadı. İyi hesap edemedik demek ki. O ümeyle gelince...
İlk tokatta öldü.
Vallahi öyle olmuş. Ya yeminle bilerek bir şey yapmadım. Atar damarına gelmesin diye bacağından bile vurmadım kardeş ya. Ulan şansa bak be.
Çabuk havaalanına gidelim hadi.
Sen kimsin lan? Ne oluyor lan?
İstihbarat ne değildir dersi veriyorsun gerçekten. Şş, şş.
Serdar'ı burada tutuyorlar.
Ne yapalım? Basıp alalım mı?
O içerideyken riskli. Olmaz.
Şimdi bir patlayıcımız olacaktı. Kısa yoldan çözecektik işi. Ama yok işte. Bu da sen.
Yoksa da biz yaparız Hulki.
Tamam abi, tamam. Özlemişim be. Size Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Devleti diyoruz. Rica ediyoruz. Siz hala kaçıyorsunuz. Kalkın. Kalkın içeri girin hemen.
Tamam abi tamam. Uh, sıkıntı yok.
Ya abi nasıl vuruyorsun sen öyle? O zamana kadar babamdan bir fiske yemedim ben.
İyi gelmiştir iyi. Kalk içeri. Gel. Arada olur böyle şeyler. Hadi bakalım. Hadi yürüyün. Bakma öyle. Helal et.
Şşş. Oğlum helal etsene.
Helal olsun.
Eyvallah.
Dünyanın dokuz bin yedi yüz seksen dört farklı I P adresinden eş zamanlı olarak bankanın sistemine yüklenildi. Yani bir DDoS saldırıyla başladı. Sonra I D S devre dışı bırakıldı. Daha sonra da firewall. Bunun üzerine Gürcan tam X S S atakla bankanın sistemin...
Ya kardeşim, sen bizim beynimizi yakmak için her gece böyle kendi kendine yemin mi ediyorsun?
Hı.
Uza evet lütfen hadi kısa kısa.
Bana bak. Sana bir soru soracağım. Tek seferde cevap vereceksin. Anladın mı?
Tek sefer. Anladın? Bak anlamış. Aferin lan.
Deminki kadınla ne konuştun?
Hangi kadın?
Ulan, ulan biz zaten burada canımızla cebelleşiyoruz. Seni burada gebertirim lan. Konuş.
Yemin ederim. Bilmiyorum, tanımıyorum.
Ne istedi?
Domates istedi.
Ya yok ya, bizim işimiz uzun sürecek.
Telefonunu ver. Ver.
Nerede lan telefon?
Şifresini.
yirmi iki kırk dört.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı. Bu numara kimin?
Tanımıyorum, bilmiyorum.
Lan tanımadığın adamı. Niye arıyorsun lan?